Yasemin ne yapıyorsun? Çiçeklere mi bak?
Çiçeklere bakıyorum.
Aa bak sol ileride sanki ne var o? Kuzu var. Gördün mü kuzu ileridekini?
O tavuktur ancak.
Nerede? Tavuk değil. İleride bak.
Ee, bakalım.
Yavaş git ama kaçırma. Hadi git bakayım, devam et.
Sapa.
Ne o?
Sapa.
Hmm.
Demek ki olur
Evet. Görebiliyor musun kuzuyu sen ileridekini?
Ben hiç korkmam ki.
Hadi.
Ama ama böyle ondan korkarım.
Hadi gitsene kuzunun yanına doğru.
Yavaşça gidiyorum.
Aa bak gördün mü kuzuyu? Yavaş git. Annesi kızmasın sana. Tamam mı? Hı, gel şu sağ taraftan gel. Sağ taraftan gel şuradan. Hı. Gel. Gel şöyle. Heh. Yavaş yavaş yanına gidelim. Yavaş yavaş git bakayım. Yavaş yavaş git. Acaba bir şey diyecek mi sana? Aa. Gel yavaş yavaş gidelim onların yanına. Hadi biraz daha git bakalım. Sev bakalım.
Baba.
Sevebilecek misin?
Baba kızlar ne yemeği sever?
Kuzular ot yer.
O söyleyeyim mi ona?
Hadi ver. Gel bakalım gidelim. Heh.
Ot mu bunlar?
Ama o zaten ot yiyor şimdi bak.
Aa, ablası da burada.
<laughs> Evet, ablası da oradaymış. Verebilecek misin bakalım sen ot ona?
Ee, elimde veririm.
Efendim?
Bak elimde veririm.
Hadi götür ver bakalım ona. Almıyor mu?
Allah.
Biraz daha yaklaşman lazım sanki. Biraz daha yaklaş.
Allah bırakayım mısın? Ben korkmaya başladım ya.
Korkmaya mı başladın?
Aa, burada diken var.
Evet.
Dikenler nasıl tutamıyorsun?
Neden korkuyorsun? Bak git onun yanına doğru. Git hadi sev hatta onu.
Ay ben sevemem.
Sevemez misin?
Ben yeni gördüğüm için kırdı.
Hadi gel beraber gidelim o zaman yanına. Gel biraz daha gidelim. Gel.
Burada duracağım. Burada duracağım. Duracağım burada.
Orada mı duracaksın?
Tatlı. Çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Keşke yaz kış boyunca bizim olsa. Evimizde ona yem verelim yani o.
Ha, biz evimizde ona bakamayız ki.
Neden ki?
Onlar bak burada ot yiyorlar.
Ot verdik.
Sonra böyle. Evet, onlar ot yiyorlar.
Ot verdik onlara orada.
Bizim ön tarafımızdaki parkın yanında ne güzel otlar var. Orada mı yesinler?
Hı hı.
Akşam nerede yatacak peki bu kuzucuk?
Yerde.
Yerde mi?
Senin yatağının yan tarafına yer yaparız o zaman.
Hayır, hayır, hayır. Ablamın yanında yatsın.
Hadi gidip sevci.
Ablamın yanında yatsın.
Tamam, ablanın yanında yatsın. Ablana söyleriz, kızacak mı bakalım buna.
<laughs>
E gidip sevmiş.
Hayır, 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 hayır. Ablamın yanında, hiç benim yanında yapmasın. Gel yatsın, gel.
Tamam, gel bakalım gel.
Gel.
Gel gidip şurada sevelim.
Çok, çok tatlı ya. Ay kızmasın ya, ben burada duracağım.
Tamam.
Ben burada duracağım. Duracağım ben burada.
Tamam tamam. Aa, kaçmaya başladı bak bak bak.
Ne güzel.
Evet. Kaçmaya başladı. Yaklaş bakayım biraz daha. Ne yapacaklar? Sana alıştılar sanki biraz, değil mi? Evet, yaklaş biraz daha. Yaklaş. Korkmayın, korkmayın, korkmayın de. Ben size ot vereceğim de.
Korkmayın, korkmayın. Ben size ot vereceğim.
Ama elinde ot yok ki, ne bilsin onlar.
Ay hani vardı?
Nerede otlar?
Ot. Aa.
Hadi al hemen eline bir ot. Hemen git kuzuların yanına.
Kaçmayın, kaçmayın. Ben size ot vereceğim. Kaçmayın, kaçmayın. Ben size ot vereceğim.
Çok büyük otlar vereceğim size de.
Çok büyük otlar vereceğim size.
<laughs> Ama kaçıyor bunlar.
Neye kaçıyorlar ki? Ay, kendi. Ay diken. Her yerde diken var ya. Buranın sahibine söyle. Dikenleri yutsun.
Tamam, dikenleri söyleyelim o zaman. Bu dikenleri koparsın. Bak, kuzu en sağda, arkasında kaldı onun, değil mi?
Evet.
Biraz şöyle geçelim. Gel sen buraya geçelim.
Ay çok kötü koktu. Ben şurada durayım. Ay neden kaçıyorlar ya? Ay arada sıkıştı.
Evet. Yine mi kaçtılar?
Pardon, tamam söyle.
Git yakala hadi onları.
Ee, ben nereye gitsem kaçıyorlar ama.
Evet.
Burada durayım.
Kuzucuklar kaçmayın. Ben dostum de.
Kızcıklar kaçmayın, ben dostum.
Size ot vereceğim de.
Size ot vereceğim. Ben böyle yapayım. Gördün mü otu? Gördün mü otu? Gördün mü otu?
Gördüm.
Gördüm.
Biraz daha yaklaşıp da vermen lazım ama.
Geçmiyorlar ki yok.
Efendim?
Ay ne güzel zili de var, çalıyorlar.
Biraz biraz daha yaklaş.
Tamam, korkmuyorum tabii. Bu sefer korkmak yok.
Evet, bu sefer korkmak yok. Bu sefer otu hemen atma. Biraz yanaş. Tamam mı? Yanaşarak ver yani.
Niye bunlar alıyor? Niye alıyor? Veremeyiz ya. Ya.
Yanlarına doğru yavaş yavaş git.
Ya pes ettim ya.
Yavaş yavaş.
Pes pes pes. Ben yapamayacağım yapayım. Aa, burada küçük küçük bir şeyler var.
Ne var?
Bu ne?
Aa, bilmiyorum, at onu.
Peki şu ne?
Kuzulara ot verecek misin?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Oo.
Gidelim mi kuzuların yanına?
Onlar kendi yesin. Bak zaten yiyorlar.
E biraz yaklaş, sev o zaman.
Peki.
Ama küçük olanını sev. Kuzu olanını.
Annesi çeker benim şu boynuzuyla. Hayır, zarar veremezsin. Ay. Var ya.
E sen de My Little Pony'lerinden yardım iste o zaman.
Onlar gerçekte var mı? Var mı?
Var tabii. Bilmiyorum, sorman lazım.
Yok yok. Ben biliyorum.
Onlar çizgi film değil mi?
Onlar sadece film. Bak. Artık kaçmıyorlar.
Evet, kaçmıyorlar bak artık.
Abisi hala kaçıyor.
Evet, şöyle yavaş hareketler yaparsak kaçmazlar herhalde. Yine kaçtılar.
Kaçarım ben de. Giderim yanlarına.
Ya kuzular, niye kaçıyorsunuz benden de?
Yeter dedim. Ay ne güzel ama ya. Bak yanlarına baktım. Yanlarındasın. Ha, yanlarında ya.
Evet bak artık kaçmıyorlar.
Öyle durursunuz siz. Durun orada siz. Sonuçta ben sizin yakınınızdayım.
Sana biraz alıştılar mı sanki?
Şu kadarcık alıştılar.
Evet, çok fazla yanlarına yaklaşamadın değil mi?
Daha bu kadar, daha bu kadar alışmadılar. Şu kadar falan alışmadılar yani.
Evet.
Şu kadar alıştılar.
Evet. Senin ona bir şey yapmadığını görünce sana alışıyor değil mi?
Evet. Abisinin sırtında var bir şey.
Bak ortadaki o mavi olan kuzu. Küçük olan. Değil mi?
Ama büyükleri koyun. Büyükleri de koyun.
Evet. Neyse, yeter mi bu kadar kuzu macerası?
Kuzu. Kuzu.
Yasemin.
Hayır hayır hayır.
Hadi el salla bakalım hadi. Kapatalım. Bak şu tarafta çilekler var. O tarafa doğru gitsene.
Gözüm.
Sağdan git. Evet, sağdan. Şu taraf.
Tamam. Gidelim.
Hadi takip ediyorum ben seni. Burada da çok ot varmış ya, değil mi Yasemin?
Yani. Çok
Her taraf otmuş. Şu taraftan gidelim.
Tamam.
Bak benim çiçekler.
Gel. Evet gel. Burası çok güzelmiş Yasemin ya. Her taraf yemyeşil olmuş değil mi?
Ben kumda çeksene.
Bak şu tarafa baksana. Bak şu tarafa doğru git de. Bak gördün mü çiçekleri?
Çiçek.
Aa, gerçekten çok güzelmiş.
Hmm.
Kokla bakayım, güzel kokuyor mu?
Aa, bak kokuyor. Kokuyor güzel. Bak yakından çekeyim. Ee, iğrenç kokuyor.
<laughs> Güzel gözüküyor ama.
İğrenç kokuyor.
Tamam neyse.
Sen de kokla.
Tamam kapatıyorum. Hadi el salla bakalım, kapatıyorum.